Ee, bugün güne geometri izleyerek başladım. İki video geometri izledim önce, eşitliği bitirdim. Sonra Newton hareket yasalarında birkaç tane soruya yıldız atmıştım. Bir daha dönmek için onlara baktım. Sonra iş güç enerjiye başladım. Sonra kimyadan gazları atlamıştım. T Y T gazları. Çünkü çok sarmıyor beni T Y T gazlar. Hani A Y T olsa evet güzel akıyor ama T Y T gazlar çok benlik değil. Onları izledim. Sonra soru çözümünü önce kendim yapıp soruların üzerinde bir daha not aldım. Sonra tekrar şey var. Üçgende benzerlik. altı videoydu galiba bu. üç videosunu bugün izledim. üç videosunu da yarın izlerim büyük ihtimal. Sonra tarih. Celal Hoca'dan tarih dinledim. Celal Hoca bir ikondur. Bir, nasıl desem, adam harika tarih anlatmıyor mu ya? İşte öyle bir canım sıkılınca tarih izleyeyim dedim. Ee, sonra İş Güç Enerji'nin ikinci videosunu izledim. Sonra, e, sonra tablete geçtim. Bu biraz önceydi daha doğrusu. Öyle canım çok sıkılınca artık ne yapsam bilemedim ve soru çözümü izledim. Önce Eyüp B izledim. Sonra bir de coğrafya çalıştım. Çünkü canım çok sıkıldı. Hani ne yapacağımı bilemedim. Sonra bugün kitap olarak işte zaten söylediğim gibi şu sorunun çözümünü tam anlamadım. Onu bir hocama soracağım. Onun dışında şu yıldızladığım soru gayet güzeldi bence. Eğer A Y T fiziğiniz çok iyi değilse bu yıldızladığım sorular size de güzel gelebilir. Benim A Y T fiziğim çok iyi olmadığı için. Sonra e, full yayınlarından fo- fonksiyonları artık bitirdim. Yani elimde zaten dört tane testi kalmıştı. Bunları da bitirdim. E, paragraf çözdüm. on altı, on iki soru. Hiç yanlışım yok. Sonra benim problemlerim çok iyi olmadığı için aktif kullanıyorum. Aktif değil bu. Antrenmanlarla matematik kullanıyorum. Ee, şöyle, bu neydi? İki bilinmeyenli daha kolay çözülen problemlerle şunu çözdüm. Ee, bilet kuyruğu muhabbetini. Burada da on bir soru var. Burada altı, dört de burada, on iki de burada var. Öyle. Sonra işte geometri çözdüm bayağı. Geometrim eksik benim biraz. Yani kendi özgüvenim olmadığım konulardan biri geometri, geometri. Diğeri şey zaten, problem zaten. İkisine de temelden başladım. Onun dışında işte coğrafyanın kodları ve T Y T kimyayla da günü kapattım. Toplam sekiz buçuk saat çalıştım. Ya bence ideal bir süre. Öyle. Umarım devamlılığım olabilirse uzun bir süre bütün bir yıl boyunca sizle görüşmek üzere.